Okan Kurt tatil sezonunu Bodrum'da açtı. Birlikte denize giren ikilinin keyifli anları görülmeye değerdi diyorlar. Görüyorsunuz mesela fotoğraflar. Denizden erken çıkan Okan Kurt'un eşi Demet Akalın'a havlu tutmasında falan bu romantik anları görüyorsunuz. Yani özellikle havlular tutuluyor. Hani biraz önce servis kelimesini kullanmıştım. Bunu da kötü anlamda değil. Ben de zaman zaman karıma servis yapıyorum. O da bana yapıyor. Servisler yapılıyor, içecekler veriliyor.
Tabii tabii. Zaten adı servistir, ben sana şaka yapmıştım.
Belki yağlar sürülüyor. Ha biliyorum yani servis veriliyor işte.
Benim aklıma ilk şu geldi. Demet Akalın masamıza konuk olduğumuzda şey diyordu. Okan beni tatile götürmüyor. Sürekli çalışıyor bu adam. Tatile gidemiyoruz demişti. Sonunda tatile gitmiş Demet, süper olmuş.
Ama burada tam tersi kavga var burada.
Dinleniyordur inşallah.
Sen çok çalışıyorsun.
Ha.
Aynen, çünkü Instagram'da bu fotoğrafları paylaşıyor. Altında şunu yazmış. Aşkı uzun tutmanın tek yolu özlemek diyor. Tek kavgamız çok çalışıyorsun, kızımı göremiyorsun. Evlatlarınıza bunu yapmayın. Kendi hırslarınız, egolarınız için çocuk yapmayın. Aşk varsa, sevgi varsa evlilik yürür. Yürütmek zorundasın, ayar sana kalmış. Ha benim koca gibi biraz zor o neslin tek örneği. <laughs> Adamlıkta da kıskançlıkta da diyor. Allah gönlünüze göre versin. İşin şakası bir yana ama daha boşanacak çift var. En azından timinglerini tutuyorum ben diyor. Tutturuyorum diyor. Sözün özü merhametli insanlar çıkarsın Allah karşınıza diyor.